Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Parking Multiplayer oynayacağız. En son biliyorsunuz levels'ları yapıyorduk. Levels'lara tabii ki devam edeceğiz. Levels'lar bittikten sonra da normal bir şekilde oyunumuza e, free olarak, yani kariyer modu gibi değil de nasıl? Ya normal başlayacağız işte, neyse. <laughs> Anlatmayayım şimdi. Şimdi şu hediyemiz varmış, bir alayım. yüz yirmi iki bin para hediyesi verdi. Abi giftler çok güzel veriyor. Araba maraba da veriyor. Bayağı iyi para getiriyor. yüz yirmi iki bin beleş para. Şimdi start diyorum. Daha sonra single player online falan oynayacağız ama önce levels'ları bitireceğiz arkadaşlar. Levels'lar bitmeden onlar yok. Şimdi en son hiç oynamadım. Drive Truck iki diyor. Bunu oynayacağız. Ne yapacaktık? Hummer'la e, herhalde. Abi şimdi şuradan döneceğim. Ne yapacağımı anlamadım. Herhalde ha buraya park edeceğiz. Siparişimizi aldık arkadaşlar. Biraz daha git diyor. Abi araba sığmıyor. Oo, araba sığmıyor ki. Closer the food bag diyor. Çantayı mı alacağız? Bir dakika, tam park edemedim. Abi bu e, biraz sıkıntı oldu. Niye böyle oldu anlamadım. Ha, stop here. Birazcık sola yanaşmam lazımdı. Bunu hallettik. Biraz <laughs> uzun sürdü. Şimdi yine pick-up aracımızda bir e, park yapacağız. Arkadaki yükleri devirmememiz lazım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde gideceğim. Abi bu ha buraya girdi ya. Ben de aman abi X altı mı ne o arkadaki anlamadım abi, bizi çok sıkıştırdı. Dur bekle, Q yediymiş. Abi şuraya gireceğiz. Yine burada bir tane forkliftimiz var. Transit'in yanından şöyle geçeceğim. Ve değmeden güzel bir şekilde aracımızı park ettik ve ödülü kazandık arkadaşlar. Bugün de iyi bir ilerleme yapacağımızı düşünüyorum. Yine Hummer'la oynuyoruz gördüğünüz gibi. Abi şimdi şuradan ben bir çıkmam lazım. Hummer da gerçekten Hummer yani. Çok büyük, güzel bir arabamız var. Düz devam ediyoruz. Nereye gideceğiz anlamadım ama bir bakalım, ok işaretlerini takip ettiğinizde ulaşacaksınız. Abi buraya park et diyor. Geri geri mi park edeceğim acaba? Aynen, reverse diyor. Geri geri park edin diyor arkadaşlar. Hemen geldim. Stop here dedi ve ödülü kazandık arkadaşlar. Next diyorum. Devam ediyoruz. Şimdi out of parking diyor. Park yerinin dışına park et diyor. Yalnız bu araba da bayağı bir iyiymiş ha. Sesini duyuyorsunuzdur. Yani araba gerçekten güzel. Klasik bir araba zaten gördüğünüz gibi. Aman abi. Kamera dışarıya taştı. Araç gerçekten çok güzel. Umarım güzel bir park ederiz. doksan yedi saniyemiz var. Hızlı bir şekilde hemen ben dörtlerimi yakayım. Park edeceğiz sonuçta. Hızlı bir şey. Devam, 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 devam abi. Ok işaretlerini takip edeceksiniz. Nereye diyorsa oraya gideceksiniz. Zaten park alanının dışı demişti. O yüzden her halükarda dışarı çıkacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Aman abi, o neydi öyle? Uçacaktı neredeyse var ya fren yapmasam. Next level diyoruz, devam ediyoruz. Reverse trailer diyor. Geri geri trailerla park edeceğiz. Bu biraz zor olacak, emin olabilirsiniz. Abi önce benim buradan bir çıkmam lazım. Oo, hat-, şey, hasar verdik diye hemen, e, durdurdu. Biraz zorlanacağız arkadaşlar, belli. Yani benim buradan bir çıkmam lazım öncelikle, hiç çarpmadan. Aman abi, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Buradan çıktık ya. Zoru başardık arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya park edeyim. Ve tamamdır. Güzel oldu. Güzel bir para da aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi inside parking diyor. Hemen Mercedes sanırım C altmış üç. Araç ateş ediyor. Vallahi ateş ediyor. Biraz gazlayacağım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Oyunun, e, sesi mi biraz kısık? Biraz açtım. Burada bir ayarımız var mı? Haydi oynuyoruz. Biraz daha açayım. Aynen. İyi oldu. Başta açsaymışız keşke. Evet, çok güzel oldu sesi. Şimdi buraya geri park edeceğiz. Aynen, reverse parking diyor. Önce ön ön geleceksiniz. Park olayını artık öğrendiniz arkadaşlar. Birazcık ileriye gideceksiniz. Tek de kurtarmayabilir artık. Bundan sonra tek seferde Q yedinin yanına park ettik. Ödülümüzü aldık arkadaşlar. Yine Hummer'ı iki aracın arasına park edeceğiz. Bir geri yapayım. Of, ses efsane. Duyuyorsunuz değil mi? Çarpmasaydık daha iyiydi. Biraz acele ettim. Biraz acele ettim arkadaşlar. Of of. Hummer yavaş abi, araç yerinde durmuyor ki. Felaket derecede güçlü bir araba. Yani öyle yerinde duracak gibi değil arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Mükemmel. Yine reverse parking diyor. Geri geri park etmemi istiyor tekrardan arkadaşlar. Geri geri park edeceğiz biz istediği gibi. Abi geri mi yukarı çıkıyoruz? Ha, üst kata çıkıyoruz. Aman kaza yapmayalım. Gözünü seveyim, bir daha buraları gelmeyelim aynı yolları. Güzel döndük. Otopark da güzelmiş ha. Vallahi güzelmiş. Şuraya döneyim. Abi nerede bu park yeri ya? yüz sekiz saniye kaldı ha. Vallahi yetişemeyeceğiz bir de. Ha, buradaymış. Yine az ileri gidiyorsunuz arkadaşlar. Frenini yapıp R'ye takıyorsunuz. Tam sola kırıp. Aman abi.
Tamam. Biraz ileri yaparsanız. Yani normal hayatta da böyledir arkadaşlar. Park böyledir. Yani kafadan park edilmez. Edilir de edilmez yani. Acemi işidir. Ve direkt kafadan buraya girmek. Önce gidersin, geri geri park edersin. Hemen next level diyorum. Pick up reverse diyor. Pick up aracımızda geri geri gideceğiz ve park edeceğiz. Abi biraz önce buraya bırakmıştık. Niye geri alıyoruz? Abi işimiz mi bitti arabayla? Oo, sıyırdım. Vallahi sıyırdım. Full geri şekilde bakın. Abi geri geri park etmek gerçekten zordur ve güzel bir şekilde park ettik. Hemen next level diyerek devam ediyoruz. Reverse driver view diyor. Bu ne demek? Geri geri sürücü bakış açısında park edeceğiz. Nasıl? Aynı böyle işte. Abi biraz geriye geldim. Yani dış kameraya geçmek yok arkadaşlar. İç kamerada. Of, araba yardırıyor arkadaşlar. B M W bir serisi. Aman abi, aman abi. Güzel araba. Güzel araba. Dikkat etmemiz lazım. Zor bir park olacak muhtemelen. Çünkü içeride park etmek kolay değil. Abi nereymiş park yerimiz? Ha burası. Abi geriye nasıl takacağız? Şey yani geriyi nasıl göreceğiz? Yani şurada vardı abi, onu da anlaşılmıyor ki nerede oldu. Ha gel şöyle park ederiz ya. Vallahi abi çok da güzel girmişiz ya geri geri. <laughs> Güzel. Tekrardan geri geri park. Abi bu geri geri parklar bizi mahvedecek. Biraz şöyle ee, aman abi. Abi bu açı, ha, şu açı güzel. Hatta biraz da abi çok geriye gidiyor ya. Adamın kafasını görmeyelim ha. Birazcık da aşağı mı insek? Ya böyle güzel ya. Böyle güzel güzel. Oo, ses muhteşem ya. Arabaların sesi felaket güzel. Bana mı iyi geliyor bilmiyorum. <laughs> Kasisten uçtuk ve hasar verdi. Bu da adama vurduk muhtemelen. Biraz acil ve hızlı bir giriş oldu. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Orada bir adam geliyor. Yayaya çarpmadan geçmemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Ve güzel bir park daha oldu. Bir üç dört bölüm daha yaparız. Daha sonra bırakırız. Paralel park etmemizi istiyor. C altmış üç. Bakın şimdi. Ses mükemmel ya. Hemen azıcık ileri gidiyorsunuz. Gerçek hayattaki gibi geri gelip direksiyonu kırıyorsunuz. Tam kırıyorsunuz. İçe giriyorsunuz. Sonra yavaştan bir de hafiften ileriye alırsanız, birazcık da geriye aldık mı kabul etmiyor mu hala? Ha, mavi arabaya yakın ol diyor. Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine pick-up. Abi bu pick-up bizi mahvedecek ya. Vallahi mahvedecek bizi. Geri geri park istiyor. Geri geri gireceğiz arkadaşlar o zaman. Dikkatli. Abi geri geri istemiyor mu? Niye kamera dönüyor ki?
Oo, oo, yavaş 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 yavaş. Abi şeye e, apartmanın şeyine çarpacağız. Birazcık sıkıntı olacak gibiydi ama vallahi sıyırdı. Apartman ne abi, ben apartman sanıyorum bunu ya. Doğru seymiş ya, balkon sandım ben de vallahi. Vallahi balkon sandım. Tam ortaya dur diyor. Zor bir park. Bak gerçekten zor bir park. Biz yine hata ettik. Abi şöyle edeceğiz. Her zaman gibi geri geri park edeceğiz. Zaten onu istiyordu. Ne yapacağız? Direksiyonu tam kıracağız. Bakın. Az ileri git diyor. Olay budur arkadaşlar. Ufak tefek zorlasa da o kadar olacaktır. Hadi bir bölüm daha yapalım. Daha sonra bırakalım arkadaşlar. Tekrar ama bu sefer ters yapacaksın parkı diyor. Daha önce buraya gelmiştik biliyorsunuz. Abi şöyle şu, şu açıda dur. Şu açıda oynayalım. Hadi bakalım. Oo, Lambo'nun sese bakın. Gerçekten mükemmel. Abi dönecekmişiz ya. Ben anlamadım ki orada ok işareti çok ters geride şey gösterdi. Geç gördüm. Oo, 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 yavaş. Abi geri geri diyor. Daldık gidiyoruz vallahi. Abi park yerimiz nereye ki? Ben anlamadım ki arkadaşlar. İnsan kafası çok karışıyor ya. Bu geri geri giderken yani ayna biraz gıcık çünkü. Yani o kadar güzel değil ki ayna. Abi bu kamera şöyle e, bir dakika. Ha, şöyle kalsın. Aa, motor stop etti. Stop etti. Hadi bakalım. Abi kamerayı şöyle izleyeceğim. Of of of, zor iş. Yani e, şu açı güzelmiş. Bak şuradan iyi görüyorum. Abi bu birazcık abi kamera niye dönmüyor? Ha. Yani evet.
Zor oldu. Gerçekten zor oldu. Ama hallettik. Bence daha fazla gitmeyelim. Bakayım kaç bölüm yapmış, ona bir bakalım. Daha sonra bitirelim ama Car Parking Multiplayer devam edecek. Onu size söyleyebilirim. Rahat bir şekilde. Burada kalmıştık. üç. üç bölüm yapmışız. Burada var beş, sekiz, on üç. Abi on üç bölüm oynamışız. E, fena değil. Zaten neredeyse yarısını bitirmişiz. Yani level sisteminin. Bundan sonraki bölümlerde Fun Route'dan devam edeceğiz. Oynamaya oynamaya. En son yine burada bir şeyler var. Bunları da oynayacağız. Ardından da artık e, single ve online bölüme geçebileceğiz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Car Parking Multiplayer devam edecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere.